Cümleten selamun aleyküm. <clears throat> Hayvanların merası görüyorsunuz arkadaşlar. Traktör buradan geçmiş ne olmuş artık buğday buradan da çıkmış. <clears throat> Şey, hayvanlarla aramızda bayağı bir mesafe var. Güzel bir şekilde dağılmışlar. Çevire çevire şey yaptık. Oturttuk şu anda. Dostlar izlerken abone olmadan geçmeyelim lütfen. Bol bol da izleyelim. Şu yine buğdaya gitmeye çalışıyor. Ama ben buğdaya gitmesine izin vermiyorum. Yavaş yavaş bunları çevireyim. Minnoşları da getirdim. Hepsini çıkardım ahırdan. Dedim yeter. iki üç dört günlük oldular. Onlar da biraz kas yapsınlar dedim. Ama bir tane kuzumuz hasta gibi, rahatsız gibi. Ya yiyin işte mübarekler, siz ne bunun peşindesiniz? Şunlardan ne varsa bilmiyorum ama hayvan bunu çok güzel yiyor. Bunun için hangi vitamin var hayvan? Söyle bakalım. Senin bilmen lazım. Hop, başını komple kesti. Yedi. Şimdi onu da ye. Hmm. Bütün yapraklarını da yiyor. Bu şekilde. Diğer taraf gitti. İşte ya bunlar ne iş var orada ya? Videoyu güzel çekecek bir yere çıktım. En sonunda. Oradaki koyunumuzun yavrusu biraz rahatsızdır. Çayımız da geçiyor. Susadıkça hem su için hem yiyin. Hem yiyin hem için.
Nereye gidiyorsun? Ha? Yalnız çıkan bitkiler daha tatlı olur değil mi? Hı? Hadi. Siz de aşağıya. Hadi balım aşağıya. Yine kuzu arkada kaldı. Kuzusunu çağırıyor da. Bir tane kuzumuz arkada kaldı. Yoruldu herhalde. Kuzuyu ben şu an görüyorum nerede. Birazdan geri çeviririm. İyi alıyorlar ha. Bunlar bir geri çevirsem var ya. Tamamdır. Ben biraz uzaklaşayım. Daha güzel bir yer buldum. En azından bütün koyunları aynı karede yakalayabilirim. Kuzumun nerede olduğunu biliyorum. O yüzden sıkıntı yok. Bunlar bir geri çevirdiğimde mevzu biter. Biraz daha gelsinler. Olmalı gibi kendim şey alırım. Kuzuyu alıp getiririm. Üf, bayağı bir yoruldum ya. Ama spor güzeldir ya sabah sabah. Yürüyüş falan. Harbiden güzel oluyor ha. Daha bunlar sırt eteklerine geliyorlar. Burada ne varsa artık. Otu daha mı tatlı geliyor? Daha mı şey oluyor bilmiyorum ama.
Onlar da yavaş yavaş aşağı iner. Bunlar tabii gitmese ayrı bir şey. Ama görüntü güzel. <clears throat> Ha bu da peşime düşmüş geliyor. Ne istiyorsun lan? Çık git kaç. Hadi biraz siz aşağı gidin. Biraz bol olan yere gidin ya. Manyak mısınız? Gitmiyor ha. Bu şekilde arkadaşlar koyunlar yavaş yavaş o tarafa doğru gidiyor. Ben de yavaş yavaş o tarafa gideyim. Onları çevireyim, tamamdır. Evet arkadaşlar. O taraftan ta bu tarafa geldim. Hayvan çevirmek zorundaydım çünkü hep yürüyeceklerdi. Bu şekilde. Bizim kuzu o tarafa gitti. Diğerleri de çevrili geliyorlar. İşte Minnoş'uyla birlikte. Diğer kuzumuz aşağıda kaldı. Birazdan gitse kuzusunu böyle bulacak zaten.
Ne güzel böyle yiyorlar var ya. Yarım saat kırk beş dakika. Harbiden böyle yeseler var ya. Bir, bir ton yem yer. Bu ana yara şeyi. Ana yüreği. Bak bak nasıl koşuyor. Orada o ağacı görmüş ya. Heh. Yavrusunu gördü. Ana yüreği böyle bir şey işte. Bu biraz rahatsız aslında da. Şuna bir şey yapmamız gerekiyor aslında. İğne falan yapalım ya. Ağrısı mı var acaba? Bir şey mi var? Bu şekilde arkadaşlar, sevgili dostlar. Bizim buraya bir türlü muşaşe gelmedi. Ne bahar geldi ne yaz geldi. Kışla yaz arasında gidip geliyoruz şu anda. Bu şekilde arkadaşlar videomuzu burada sonlandırıyoruz. Lütfen izlerken abone olmayı geçmeyelim. geçmeyelim. Biz Allah'a emanet olun. Güzellikle sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.